Hazreti Mehdi ömrünün son yıllarında nerede olacak?
Gezer herhalde. <laughs> İşte her yeri gezer. Gezebildiği kadar gezer. Aracında feceten ölür diyor Peygamberimiz. Ani bir ölümle ölür. Yani bir gerekçe olan ölüm değil yani. Var ya ölüyor adam. Öyle. Birden ölür diyor. İşini bitirmiş olacak zaten. Görevi bitmiş olacak. Zaten anlaşılıyor ya. 7 veya 9 sene dünya hakimiyeti var. Ne yapacak burada zaten dünyada? Son usulen Allah hakim ediyor. Kalmasının bir anlamı yok. Ama gidince dünyada bir şey olacak diyor Peygamberimiz. Yani genel bir moral bozukluğu olacak diyor insanlarda. Yani şey yapacaklar diyor. İşte ondan sonra gerileme başlıyor. Bozulma başlıyor, evet. O çok güzel moral veriyor demek ki o insan. Yani iman morali veriyor, iman şevki veriyor, iman heyecanı veriyor. Bir de yakininin yüksek olmasından ibret alıyorlar, örnek alıyor insanlar ki. Arkasından halbuki İsa Mesih var. Ama o da çok kısa süre yaşıyor ondan sonra, Mehdi'den sonra. Vefatından sonra öf, rezalet. Acayip bozulma başlıyor. Yani liderin önemini buradan anlayın. Yani maneviyat önderinin ne kadar önemli olduğunu anlayın. Bak iki kişi dünyayı ayağa kaldırıyor. İki kişi gidiyor, dünya batıyor. Evet. İşte Peygamberimiz, tamam peygamber ama aynı zamanda örnek. Akıl olmaz olumlu etki yapıyor. Hayatıyla, şevki, imanının gücü. Bakan acayip açılıyor. Bakan acayip açılıyor. 10 dakika görse yetiyor adama. Yani mesela Peygamberimiz kitabı getirip masanın üstüne koyup gitseydi İslam öyle yayılmazdı. Tabii hazır mesela getirip koyabilirdi kitabı. Allah yazdırırdı, kordu oraya. Bir yerde kendi yazardı yahut hazırlardı, kordu. Böyle yayılmayabilirdi. Allah vesile etti.